Merhaba, aman arkadaşlar, internet süreniz bitti tuzağına dikkat. Son dönemlerde yine 850'li numaralardan internet sürenizin sonuna geldiğiniz yüksek faturalara maruz kalmamak için lütfen biri veya iki herhangi bir tuşu tuşlayın gibi bir bant kaydı karşılıyor vatandaşları. Ve bu bizim Rıza'nın da başına geldi. Dolayısıyla bizim Rıza eyvah faturam katlanacak diye bir telaşla hemen internet paketini yenilemek üzere tuşluyor numaraları. Halbuki garibim farkında olmadan dolandırılmak üzere ilk onayını vermiş oluyor. Ve bant kaydı yapan telefon otomatikman onaydan sonra kapanıyor. Akabinde kısa bir süre sonra bant kaydını dinleten çakal, düzeltiyorum, pazarlamacı vatandaş Rıza'yı bu sefer bizatihi arayarak internet sözleşmesinin süresinin bitmek üzere olduğunu ve yenilenmezse yüksek ücret ödemek zorunda kalacağını söyleyerek korkutuyor ve yeni bir internet paketi satmaya çalışıyor. Peki başarılı olursa ne oluyor? Zavallı Rıza farkında olmadan asıl taahhütlü internetinin süresi bitmeden sonlandırıp başka bir internet şirketiyle sözleşme yapmış oluyor. Bu durumu da evine iki fatura geldikten sonra idrak eden Rıza yeni şirketle yaptığı sözleşmeyi feshetmek için de cayma bedeliyle karşı karşıya kalıyor. Yani arkadaşlar siz siz olun, %100 emin olmadan bu gibi tuzaklara sakın ha düşmeyin. Ne yapın? Önce gelen numarayı araştırın. İnternet sürenize bakın ki bu sizde vardır muhtemelen, kayıtlı kağıdınız vardır elinizde. 850'li numaralara pek itibar etmeyin. Aksi halde Rıza'nın başına gelen sizin de başınıza gelebilir. Sorularınız varsa yorumlara yazın, cevaplarım. Ayrıca görüşlerinizi veya başınızdan geçenleri yine yorum kısmına yazarsanız insanlarımıza faydanız olur. Videoyu beğenip abone olursanız da bana faydanız olur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.